Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, çok yoğun bir gün olacak. Alanya'dan videoya giriş yapıyorum. Eve geldim. Ve evdeyken aileme çiğ köfte yapacağım. Biliyorsunuz ki yaklaşık iki kere falan K Y K'da sıra gecesi videosu çektim ve siz de çok beğendiniz. İşte K Y K'da sıra gecesi videosunun ev versiyonunu çekiyorum şu anda. Şimdi bunu buradan tutuyorum şöyle. Bunu da böyle çeviriyorum. Puşimi şu şekil bağladım. Şöyle yandan da biraz uzuyor. Yani böyle oldu. Bence gayet de oldu. Arkası da böyle. Üstüne uyumlu oldu en azından. Şimdi erkek kardeşime de bağlayacağım. Ablamlara da bağlayacağım. Ablamlar şu an kendi doğum günü için pasta yapıyor. Yani bugün iki tane ayrı video çekiyorum ben. Onlar pastayı yaparken ben de e, çiğ köftenin içine koyacağımız işte domatestir falan onları böyle küçük küçük minak minak doğrayacağım. Şimdi erkek kardeşim...
Böyle mi yapayım?
Yok yok sen böyle rahat tut. Rahat bırak. Erkek kardeşim Naruto bağımlısı olmuş. <laughs> O Naruto izlerken ben de ona bağlayacağım şimdi bunu. Böyle yapıyorum. Şimdi birkaç kere deneyebilirim çünkü başkasına bağlamadım hiç Muhammed. Mustafa'yı da bağlıyorlar da aynı böyle bağlıyorlar.
Terörist gibi olmuş.
Ne teröristi lan? Şimdi şöyle tut.
Bari saçımı şey yapsaydım.
Hı. Öne mi alacaksın biraz?
Şöyle ha. Oldu.
Sen şurayı tut şöyle. Sıkı dursun.
Hı hı.
Ay kısa kaldı bu. Niye böyle oldu? <laughs> Şeyin arkasından kalsın.
Bakayım.
Hı?
Bunu takmak zorunda mı?
Evet zorundasın.
Hayır.
Evet. İstersen aynaya bak. Saçını ona göre düzelt. İstersen saçını önüne alabilirsin. Bak ben ufaktan önlerime aldım saçımı. Oha boy farkımız şaka mı Muhammed? Ayağa kalkınca korktum bir an.
Bu çözülüyor.
Ne yapalım ya? Nasıl takalım?
Ya böyle mi yapayım?
Muhammed?
Heh.
Muhammed? <laughs> Uy. Tamam abi. Abi sen Naruto'nu izle.
Hı.
Ben malzemeleri hazırlayayım sonra gelirsin. Öz abim. Abimiz olmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunu kızçelere bağlayacağım. Şimdi ablama da böyle bağladım. Erkek kardeşime bağlamayı denemiştim. Erkek kardeşim olmadı, ablama oldu. Bence güzel oldu. Ya sen de puşu bul kendine. Bu abla istersen kaymasın diye şey yap.
Dur ben bulayım. Ben şu an bir şey yapıyorum.
Tokayla tuttur, tel tokayla.
Dur ben bir kuşu bulayım düzgün.
Ben de o sırada küçük küçük böyle domates doğrayayım çiğ köfte için. Ablam.
Meyveli sos aldım, onu yapacağım.
Bence kötü olacak, yapmayın.
La bu bu.
Bu ne? He?
Kuru soğan yerine taze soğan koyabilir misin içine?
Taze soğanımız yok.
Nasıl yok?
Yok. Daha yeni yeni çıkıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi elimde dört tane domates var. Bu böyle omzumda kalacak şu şekil. Ama tabii ki de domatesleri doğrarken bunu çıkartmam gerek. Elimde görmüş olduğunuz bu domatesleri çok çok ince bir şekilde keseceğim. Rendeleyebilirim. Hatta direkt rendeleyeyim yani. Sonrasında e, normal soğan kullanmayacağız çünkü ablam soğan yemiyor. Soğan. O yüzden koyamıyoruz. Sarımsakları ince ince doğrayacağım ve nane, taze nane ince ince doğrayacağım. Ama ilk önce kısırlık bulgurumuzun ne kadar olduğuna bakmam gerekiyor. Çünkü ona göre domates doğrayacağım. Bu kadar var arkadaşlar. Bu kadar az değil mi sizce? Neyse bu kadar yapacağız. O yüzden şöyle şu iki domates yeterli olur benim için. Şu iki domatesi kaldıracağım. Bunları hiç kullanmayacağım. Kesme tahtam olmadığı için şöyle düz bir tabak aldım. Yani tahtam var da şu an kirli de. Şöyle bunların kabuklarını soyuyorum. Direkt rendeleyeyim ben. Durun. Neden böyle uğraşıyorum ki ne? Uğraşmam gerekiyormuş. Rendeyi de bulamadım. Arkadaşlar şimdi ben malzemeleri koydum şöyle. Ee, az oldukça ekleyeceğim. Bu arada salça koymayı unuttum. Tam size göster şey yaparken aklıma geldi. Ee, ablamların pastayla işi bitti. Sırada devreye ben giriyorum. Arkadaşlar tüm malzemeleri hazırladım. Biraz da böyle bulgur ekledim. Şimdi eldivenleri takıyorum. Hazır mısınız? Eh. Perde biraz gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Eldivenlerimi geçiriyorum. Ve yavaştan yoğurmaya başlıyorum. Malzeme eksik oldukça ekleyeceğim şu an. Biz önceden hep yaptığımızda set halinde yapıyorduk. O yüzden çok bir sıkıntı olmuyordu ama şu an set setimiz olmadığı için ayrı ayrı malzemelere koyduk. Koydum yani. Tamamıyla göz kararı koydum bir de.
YouTube'dan bakaydın.
Yok lan. Tamam. Saçımı bağlasam iyi olacak.
Bağlayayım mı? Tokan var mı?
Koparttım biraz.
Bir şey.
Al sen gözümü.
Tamam. İrmik getir, bir de isot getir Reyhan.
Getir getir sotu bayağı koyalım.
Abla sen getir ya. Valla çok yoruldum.
Doğru, evet Reyhan çok çalıştırdık.
Evet.
Evin küçüğü diye bu kızı. Koy keçi aç.
Mardinli güzel yarim.
Yeter, çok olduğunda durur. Tam yeter. <gasps> Abla çok oldu.
Koy koy, acılığı yok.
Abla çok oldu.
Oy, oy.
Anne bunun daha fazlasını koyuyor.
İsota bakın isota.
Abla ben koydum zaten isot.
Ay birazcık fazla oldu sanırım.
Yeter koy. He, kömür karası olacak.
Dur da bana.
Dur.
Durdum.
Nane falan da kestin mi?
Yeter bence. Nane kesmedim. Nanemiz yok, nane kesmedim. Kesebilir misin?
Balkonda var, kesip gel.
Biz nane koymuyorduk. Kuru nane vardı. Bu arada şeyi de koymadım. Karabiber de koymadım. Karabiberimiz yoktu. Vardı. Karabiber getirsene biraz.
Var var.
Var var. Çok
Pul biberi de az koydum bu arada. Tuz ekliyor muyuz?
Mardinli güzel yarim.
Tuz eklemedim. Tamam, baharatları getir abla.
Güya yapmıştın.
Kandırıyor bizi. Kesin hazır komagen aldım. <laughs> Şaka kanka.
Hele bir dokunsun.
Şaka şaka şaka. Bu arada bu çok sert.
Kanka şaka yaptım, alınmadın değil mi?
Sen bunu ne kadar yoğuracaksın?
Bayağı yoğuracağım.
Vallahi bir saat, bir buçuk saat.
Aşko.
Oy. Yorulunca bana devredersin.
Bese.
Muhammed gelecek.
Mardinli güzel yarim.
Bence az. Biraz daha koyalım.
Bese.
Oy. Kız şapkali.
Kübra tuzu da açacağız.
Wow.
Yeter mi bu kadar tuz?
Ben nane. Yeter ya, çok da olmuş olabilir.
Arkadaşlar şu an çok güzel kokuyor. Acı acı kokuyor.
Ben nane keseyim. Naneyi sonradan da koyabilirsin aslında.
He. Nar ekşisi, limon, yağ sonradan koyacağız.
Ben gideceğim.
Kocaman şöyle büsbüyük bir çiğ köfte yoğurmam lazım.
Güzel yarim.
Bu, abla buza da bir baksana olmuş mu?
Gürbüz açmış yalıyor. Bana boş yere şey aldırmadın ya lavaş. Bir sürü yaptım.
He az yapacağım zannediyorum. Hadi git al gel. Şaka alma, boş ver.
Markette var mıdır? Anne de yapmadı. Her zaman dolapta olur tamam, bu sefer yok şansımıza.
Bir de bir bardak su getir Reyhan.
Ameleyim fenomene. Tamam.
Buz olmadığı için suyla yapacağız.
Mardinli güzel yarim. Diken sana kuyruğunu. Pırt.
Salçanın hepsini ekliyorum.
Evet arkadaşlar, ben Reyhan, Kübra'nın kardeşiyim. Onun bir küçük volüyüm, değil mi?
Evet, bir küçüğüm.
<laughs> O kadar var ki karıştırıyorum. <laughs> Evet, şu an çok çok güzel bir şekilde yoğuruyor. Evet. Sabahtan beri, bak ortancı çocuk olmak çok yorucu arkadaşlar. Her yere beni yolluyorlar. Birazdan, bak bugün kaç defa çıktım? Migros'a gittim. yüz bire BİM'e gittim. yüz bire gittim. Şimdi tekrardan gideceğim. Dört defa git gel yapmış olacağım. Lavaş alacağım.
Lavaş ve cips alacakmış hanımefendi.
Canım çiğ köfte benim en sevdiğim yemek. Lavaş alayım dedim, alma dedi. Çok az var dedi. Şimdi bir sürü oldu.
Reyhan azıcık bir şey lan.
Abla azıcık bir şey mi?
Tadımlık.
Tadımlık.
Aa.
İyice bu tadımlıktır.
Tadımlıkmış.
Tadımlık.
Şimdi ablam nane doğru. Nane az değil mi? Neyse.
Ablam obez biraz.
Yeter.
Aynen, naneyi ekliyoruz şimdi.
Evet, nane.
Elinle.
O yüzden.
Maydanozlarımızı, ek, nanelerimizi ekledik.
Oy, tam yapıyorum kız.
Yoğuruyor. I, ı, ı.
Oo, şimdi ben bunları yoğururken
<laughs> Ritim katıyorum araya.
ben bunları yoğururken ablamların görevi de halay çekmek.
Bulaşığı toparlamak.
Kalori yakacağız.
Mutfağı toparlayacağım yani.
Ben alay çekerim.
Ablam, en büyük ablam bulaşığı toplarken, bulaşıkları mutfağı temizlerken yani.
Evet.
Ben de çiğ köfte yoğururken ikinci ablam ve kız kardeşim de tepemde şarkı açıp halay çekecekler.
Evet.
Şimdi bir bardak suyumuz var şöyle. Yavaştan ekliyorum bunu. Buzumuz olmadığı için mecbur suyla yapacağız.
Wow.
Böyle yavaş yavaş ekleyeceğim ve yoğuracağım. Yoğur lan!
Allah aptal.
Aynen sıcak su.
Yok sıcak su hiç olmuyor. Hayır.
Olmaz mı?
Şişirmiyor mu?
Soğuk su koyuyor.
Bir şey koyuyordu.
Evet arkadaşlar, kız kardeşim ufak bir süreç de devir aldı.
Sıcak su çiğ köfte olmaz ki.
Konuşamadım. Ablam da onu videoya çekiyor böyle.
Hele hele
Ben de
Ben de biraz çekeyim.
hele.
yoğurayım. Ben biraz çekeyim.
Yoğur.
<laughs> Çek.
Eldiven getir mi yoksa verelim mi?
Ben eldivenin paketini getireyim direkt.
Elindekini ver. Elindeki.
Şimdi Büşra reisim Öz ablam devraldı. Hepimiz biraz yoruyoruz. Maksat video çekmek olsun. Sonra bana devredecekler zaten. <laughs> Sonra işi ben halledeceğim.
Rahatsız mı oldun?
Eyvah mahvet.
Rahatsız mı oldun kardeş? Bak Reyhan nasıl yormuş. Şuna bakın şuna.
Eyvallah mahvetmiş her
Hepsi yerde. Hepsi. Büşra abla sen güzelce yoğur şimdi ablam. Öz ablam. Arkadaşlar Reyhan'ın mahvettiği yerden kusura bakmayın biraz gözüküyor ama. Şöyle buzlarımız biraz olmuş biraz olmamış.
Nasılsana?
Var olan hepsini koyacağız şimdi. Reyhan tut.
Hepsini.
Hı hı.
Çok değil mi?
Suyu gelecek. Az az koymuşlar.
İşte suyu girecek ya buzlar.
Aa. Wow.
Dök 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 hepsini. Vur.
Belalım, belalım. Evet arkadaşlar, şu an buz katıyoruz.
En başında yapmamız gerekiyordu bunu ama.
Aynen ama dolapta olduğu için şimdi anca dondular.
Evet arkadaşlar, şimdi ablam yağ böyle bu yanardağın ortasına boşaltacak.
Beste.
Dök dök dök. Yağdan bir şey olmuyor.
Oy oy. Ya bir sürü olmadı.
Yeter yeter.
Hayır hayır dök.
Tamam yeter.
Tamam biraz daha dök.
<laughs> Yanardağ patladı.
Biraz daha dök.
Yeter Kübra yeter.
Yeter ya Allah Allah.
Ablam yağdan bir şey olmuyor.
Videolarda çok oluyor zaten.
Yok. Tam çok oluyor da çiğ köfte çok yok.
Tamam.
Oy oy oy.
Oy.
Şimdi dur nar ekşisi.
<laughs> Karızım habbesi.
Ne dur, nar ekşisini şimdi dökme. Limon suyunu dök. Nar ekşisini böyle düz yapacağız. B harfi yapacağız. Sonra Büşra'nın ismini yazacağız.
Hmm.
Şimdi limon suyu yok, hepsini
Hepsini dökmüyorum.
Aynen.
dökme. Biraz dök, tadına bakarız. Tamam yeter yeter.
Oy oy.
Şimdi yoğuruyoruz.
Pırt.
Oy.
<laughs> Çok iyi duruyor.
Gıcık
Ayağa kalkayım mı?
Ocağım söndü, masumum.
Şimdi çiğ köfteye renk gelecek.
Çiğ köfte yavaştan kıvam almaya başladı. Az önce çok kuruydu. Yani bunları dökmemiz iyi oldu. Yapışıyor birbirine.
Hı hı.
Zaten. Rengi de güzel oldu.
Ocağım söndü. Aynen böyle bayağı koyu. Çok acı.
Tam Diyarbakır usulü.
Çok acı değil ama. Aynen.
Çiğ köfte etsiz olur bu arada.
Nemrudum. Evet.
Evet.
Köfte orijinali etli bu arada.
Evet de kötü yani.
Menemen de soğanlı olur.
Yediniz mi?
Yedim.
Yediniz mi da?
Ben hatırlıyorum.
Oha bayağı yumuşak oldu lan.
Kıvamı şu an olay mükemmel.
Şu an çok iyi oldu kıvamı. Biraz önce bayağı sertti yanardağ yaparken.
Ama az ya çiğ köfte.
Yeter ya. Bir sürü de yemek var.
Yok ya iyi iyi şu an iyi.
Ortaya koy tadını.
Eldiven biraz mutasyon geçirdi elimde.
Bela serimi.
Hijyen koşullarına uygun çekilmiştir bu video.
Şimdi B harfi yapıyorum şöyle. Kocaman bir tane.
Oy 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 oy.
Şimdi biraz şekli düzeltelim.
Ocağım söndü nasıl ele?
Dibi gözüksün mü?
Olsun.
Gözüksün.
Nar ekşisi olacak.
Zaten şey nar ekşisi döktüğümüzde bir şey olmayacak. Belli olmayacak yani.
Oy oy oy.
Ki bu deliği çok kapattın gibi.
Nemrud'un kızı.
Evet, B harfi yapıyoruz. Because Büşra'nın doğum günü.
Yapamıyoruz. O taraftan gitmiyor.
Oy.
Öyle mi yapıyorsunuz lan da iyi, ben şey sandım.
Ben de öyle sanmıştım.
Ne?
<laughs> Böyle büyük üç boyutlu. Değil mi?
Aynen.
O ne lan? Onu da yaparız. Dur gel. Tamam yeter. Şimdi.
Çekeyim.
La B'ye hiç benzemedim.
Büşra gel.
<laughs>
B'ye nasıl benzemedi oğlum? B işte.
Ayman Bey işte.
He.
Oğlum öyle değil.
Tersten bakınca şey oldu.
Yani videolarda genelde şey oluyordu ya diğer türlü.
Çiğ köfteden B harfi yapıyorlar.
Aynen.
Tamam biz böyle yapıyoruz.
Onu da yaparız.
Onu da yaparız.
Evet arkadaşlar, şu an K harfi yapan Z.
K harfi nasıl lan?
R'nin e, e, yuvarlağının üçgenini düşün. <laughs> Aynen. Birazcık büyük yap bence. Oraları şey ya, fazla dışta kalmasın. Ya da kalabilir, tabak var.
Oy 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 İstanbul.
Ocağım söndü.
Söndü.
Bu gece uyumam hiç.
Nemrud'un kızı açıyoruz.
Şurası dik olmalı. Ay ne yaptın?
K harfi ya boyda.
Oo.
He. Tavanın içinden geçtiniz ha.
Lolim! Ne yapıyorsun?
Demiyorum.
Ben istiyorum.
Olsun.
Kapak fotoğrafı yaparsın oğlum, düzgün.
Yap lan.
Kalp resmi.
Ay kaç ya.
Sinirden elimden düştü.
Kalp yapacağım, durun.
Yap. Arkadaşlar çiğ köfte yavaş yavaş oyun haline geldi. Şimdi de kalp yapıyoruz.
Kapatayım şunu.
Aynen. Telif yemeyelim. Oo, good job Kylie. Bela seremin. <laughs> Ay çok tatlış oldu bu. Hihi. Yeter bu kadar.
Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz burada bitti. Burada kapatıyorum. Biraz böyle şey oldum. Yoruldum falan. Yeri de mahvettik. Ablamlar da şimdi kendi üzerine kına yapacaklar. Hem de yeşil. Çiğ köftemiz burada biraz fazla yumuşak oldu arkadaşlar. Bence tek problemi o. Onun dışında hiçbir problemi yok. Ya çiğ köfte yemeyen ben bu çiğ köfteyi yerim arkadaşlar. Dediğim gibi biraz yumuşak olmuş da. Onun dışında bu kadar. Bye.